Evet değerli TV48 izleyenleri, bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Biz de TV48 ekibi olarak Milas'ta Cumhurbaşkanlığını sizce kim kazanır? Milletvekili adayları olarak kimleri tanıyorsunuz, kimleri destekleyeceksiniz diye mikrofon uzatacağız. Milletvekili adaylarından kimleri tanıyorsunuz?
Aşağı yukarı buradaki üç kişiyi tanıyoruz.
Kimler?
Evet. İşte listenin başındaki baro başkanı arkadaşımızı tanıyoruz. O parti meclisine CHP'den girmiş olan arkadaşımızı tanıyoruz. İyi Parti'den efendime söyleyeyim Metin Bey vardı, profesör. Onu tanıyoruz. Tanıdıklarımız bunlar.
Milletvekili adayı birkaç tane var aklımda. Ama hani net bir şey söylemiyorum yani.
Mesela tip buradan Muğla'dan tanıdığım yok ama tip olarak Türkiye İşçi Partisi'nden Mehmet Aslantuğ adam gibi adam. Ona vermeyi düşünüyorum. Bir oy ona, bir oy da Kılıçdaroğlu'na.
HDP destekliyor. Evet.
Hangi adayları?
He? Vallahi işte şu an aday buradan belli değil yani hangisini. Sadece HDP. Yeşil Sol Parti.
Kimler var? Metin Ergün var, başka?
Behçet Saatçı.
Behçet Saatçı.
Saatçı.